Ve önümüzde 9. sorumuz var. Değerli izleyenler, 200 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Evet.
Genişletilmiş sürümüyle toplamda 12 saate yakın uzunluktaki 3 filmden oluşan Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo'nun hangisiyle karşılıklı konuştuğu bir sahne yoktur? A. Boromir, B. Aragorn, C. Legolas, D. Galadriel. İzledin mi bu seriyi?
Evet, izledim. İzledim. Aragorn'la vardı, ondan eminim. Yaklaşık bir yıl önce izlemiştim. Aslında yakın bir tarih ama D şıkkı da vardı. Ondan da eminim. Boromir, Legolas. O karakterlerin ikisini birbirine karıştırdım şu an ama. Sanırım Legolas'la da vardı. Boromir. Boromir hangisiydi? Ben Boromir'i nasıl hatırlamadım ya? Düşünüyorum. Aragorn'la var. Galadriel'le de var. Legolas'la da vardı ama emin değilim, Boromir mi acaba? Keşke çift joker hakkım dursaydı ya. Boş harcadım. Şimdi bilemezsem 7. soruya kadar geri düşeceğim, değil mi?
Evet, bilemez. Doğru cevap vermezsen 50 bin liralık bir kaybın olacak. Seni 50 bin lirayla uğurlayacağız. Doğru cevap verirsen 200 bin liran olacak. 300 bin liralık soruyu açtıracaksın.
Legolas mı, Boromir mi? Legolas. Legolas, Boromir. Boromir'i hatırlamıyorum çok ya. A şıkkı gibi hissediyorum. Riske girsem mi onu da bilmiyorum. Legolas. Galadriel'le Aragorn'la kesin eminim. Galadriel, Legolas, Boromir. Boromir hangisiydi ya? Onu hatırlayamadım ben. Ben riske girmek istiyorum. A şıkkı Boromir son kararım. <laughs> Lütfen yanılmamış olayım, lütfen.
Emin miydin?
Emin değilim ama bilmiyorum. C de olabilir.
C'de olabilir mi?
Biliyordum ya. Of. Sağlık olsun. <laughs> Ne diyelim.
Sağlık olsun tabii ki.
İki şık arasında kalmıştım. Çift cevap joker hakkım dursaydı ikisini söyleyecektim.
Evet, az önce aslında heyecanına hakim olsam birinci Selim derdin, değil mi?
Evet.
Çift cevabı kullanmana gerek kalmazdı. Onu burada kullansaydın, evet.
Neyse, sağlık olsun.
Kısmet. Hep böyledir zaten.
Evet.
Keşke onu yapmasaydım da hayatımızı geçirirsek önümüzdeki fırsatları kaçırırız.
Evet.
Yine de baktığın zaman 15 dakika öncesinde 50 bin liran da yoktu. Öyle değil mi?
Yani doğru. <laughs> Evet.
Nasıl geçti Nur yarışma senin için?
Güzeldi. Birazcık heyecanıma yenik düştüm sanırım. Onun dışında gayet güzeldi.
Doğaldır. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım tedavin için destek olur.
İnşallah.
Tebrik ediyorum. Seni 50 bin lirayla uğurluyoruz Nur.
Teşekkür ederim.
Şöyle alayım lütfen.
Tamam.
Tebrik ederim canım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.